Selam kankalar, bugün yine her zamanki gibi takipçimle vs atıyorum. Bu aralar destek baya düştü, yorum like atarsanız çok mutlu edersiniz. Bu benim kadro, bu da rakibin, neyse maça geçelim. Kaçak göçmen ortayı açtı, su tankeri soktu, öne geçtik. Civciv yerden açtı, Alvarez gol attı, durumu eşitledi. Tuktuk kaplumbağası vurdu, Cafu Baba iyi müdahale yaptı.
Bir evde her gün on adam, şaka değil hayat iyi kardeşim, çek de komadan. Tıkalı burnum kalmışım yine dün geceden. Polisler gelmeden açtım ortamı.
Bellingham döndü, Quaresma'yı andıracak bir vuruş yaptı, duygulandım ak.
yedi dribling Lucas Vazquez, yanlar ustura Cano Tazkes. Bodrum blok her yere beş dakika, götün varsa vermelisin adres. Çoktan çok azdan az, bizi bizden olmayan anlamaz. Bilmiyoruz dız mıyız ama biliyoruz doğuştan hızlıyız.
Musiala yerden sağlam vurdu, kalecimiz de o kadar sağlam kurtardı. kırk yedi kromozomlu oç, o nasıl pas? Odegaard vurdu, kalecimiz umursamadı. Su aygırı aldı topu, filelere acı çektirtti ve golü attı. Beyler internetim nasıl? İnşallah hepiniz bir gün benim internetime sahip olursunuz. Şaka yaptım şaka, ben böyle internetin ta. Bellingham kaldırdı ama o nasıl kafa yarram. Bu ne Allah için ya. Sonra da maç bitti, hadi görüşürüz.